Cümleten selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Köy Hayatı YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Bugün patates köftesi yapacağım. Şöyle sizlerle de paylaşmayı istedim. Şöyle bulgurumu sıcak suyla haşlam, sıcak su dökmüşüm, şöyle şişti. Şöyle soğanımı da salçayla beraber öldürdüm ocağımda. Soğanımı da bulgurumun içine döktüm arkadaşlarım.
Abi almıyorum işte, almadım. Bir şey yok.
Şöyle biraz bir karıştırayım kaşığımla.
Sonra videodan sonra alayım.
Bunu ilk defa deniyorum. Arkadaşlar her şeyi de ilk defa mı deniyorsun demeyin.
Anneme dedim ben.
Kısırıydı, mercimek köftesiydi. Hep yaptım da bunu ilk defa yapıyorum.
Anneme açtım. Anneme dedim ben.
Şöyle, şöyle de bir patatesimi döküyorum arkadaşlar.
Açtım.
Olmaz anne, bırak.
Abi şuna bir şey yedim.
Emre şunları bir götür oğlum senin boşlarımızı.
Bırak.
Şöyle de şöyle de pul biberimi atıyorum arkadaşlar. Şöyle baharat kaşığımla da bu pul biberimi atıyorum.
Oynayacağım işte.
Şöyle iki kaşık da, iki kaşıktan biraz fazla, biraz acılı olsun, iyi olsun.
Döveceğim.
Şöyle de nanem var arkadaşlar. Şöyle de bir nane atıyorum.
Oturayım.
İki kaşık da. Şöyle de kimyonum var.
Oynayalım.
Şu anda maydanoz yok. İsteyen maydanoz da katabilir. Marul katacağım içine.
Bana ver, bana ver.
Emir şunları götür oğlum, boşlarımızı. Hadi mutfağa götür. Şöyle de tuzumuzu da atalım.
İstemiyorum.
Kaşıkla şöyle karıştırayım arkadaşlar. Öncelikle marulumu da son zamanda ilave edeceğim. Çünkü içinde fazla ezilmemesini istemiyorum. Elimle yoğurdum arkadaşlar. Şöyle. Sizler ne yaptınız, ne oldunuz? Ne işlerle uğraşıyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Ben oynayacağım.
Ben oynayacağım.
Şöyle. Bugün de hava soğudu arkadaşlar biraz.
Oynayacağım.
Bırak. Öyle değil bu.
Bir tane oraya basacağım. Ama önce ben...
Dün neyim hava güzeldi arkadaşlar da bugün biraz hava soğudu.
Şuraya bas, şuraya. Koş şuraya, koş şuraya bak. Şuraya.
Dat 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 dat.
Her gün ayrı çeşitlendirmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Kırmızı bu. Bastım.
İnşallah iyi olur.
Koş koş şuraya. Buraya bas. Kuraya kuraya. Ya kuraya.
Yine de her şey yapışımda, ilk yapışımda bile güzel oluyor. Şöyle marul da ilave ediyorum arkadaşlar. İsteyen yeşil soğan, marul doğrayabilir.
Daha dolmadı la.
Orada dur da bunu bu bunu da bunu sonra oynayalım.
Dolmadı da. Bitmiş ka. Ben de doldurmayacağım, bir tane doldurmayacağım.
Bunu oynayalım. Bunu oynayalım. Çok güzel.
Şöyle hemen de karıştı arkadaşlar. Önce çünkü ıslatmıştım ya. Patatesimi de haşlamıştım.
Daha daha bitmedi, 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 bitmedi.
Benim bulgur biraz iri bulgur arkadaşlar. Yazında yaptıydım, gördüydünüz.
Artık bitti mi?
Küçük bizim orada düğüdürler, ondan yapmadım.
Ya benim o.
Bırak.
Bu benim oyunum.
Ben onu pek fazla kullanmadığım için bu sene bulgurumu hep büyük bulgurdan çektirdim.
Bunu da sonra oynayalım. Bu da ikimiz mi oynayalım?
Çocuk oynattırmıyor, kendi oynayayım.
Bunu oynayacağım.
Bitmiş dedim ben.
Şöyle bayağı toparlandı arkadaşlar.
Artık bunu oynayalım. Bunu basın.
Bir de bakayım bana. Kıvamı nasıl oldu? Daha ister.
Ya yandım, yandım. Size tavuk. Tavuğu da yandım. Ya yapamıyorum ama kendin yaptırır mısın?
Ben yaptırayım. Git oğlum.
Ya, yandık.
Dur yaptırayım.
Yandık. Onu da sonra oynayalım. Onu da sonra oynayalım. Onu da sonra oynayalım değil mi? Ama önce bunu oynayacağız.
Şöyle bayağı da toparlandı. Şöyle birbirine iyice bir karışsın diye.
Aralarına basıyoruz.
Şöyle.
Abi yiyecekler, çok severim bunları. Sesini çok seviyorum. Daha şimdi bir yaptım.
Kızım telefonun sesini biraz kıs. Haydi kıs annem biraz telefonun sesini.
Dur kız. Sen basmayı bilmiyorum bu değişik.
Ben geçerim, ben geçerim.
Eylül abilerin ablalarına bir selam söyle. Haydi. Hadi biz seni soruyorlar, bir selam söyle abilerin ablalarına.
Dedim. Dedim ya, dedim ya.
Ne dedin?
Hadi ben dedim ya.
Bir, bir göster abilerin abisi, abilerin ablalarına bu göster. Selam abilerim ablalarım de. Öyle bir şey, selam abilerim ablalarım de.
Dedim ya, dedim.
Şöyle arkadaşlarım.
Yemem bir.
Eşim pek sevmez de böyle şeyleri.
Kurye, kurye.
Çocuklar falan yer.
Şuraya basacağım, kureye basacağım.
O ince işleri pek sevmiyor.
Bastım.
Kureye basacağım, kureye basacağım.
Şöyle güzel de oldu arkadaşlar. Şekli falan da güzel oldu. İyi olursa yaparım, denerim arkadaşlar. Kısır gibi bir şeymiş. Her tarifi yapmaya, denemeye çalışıyorum.
Abi yapıyorum bak.
Sizler neler yapıyorsunuz?
Tamam.
Ne işler yapıyorsunuz? Böyle işte patates salatası, patates köftesi, kısır falan yapıyor musunuz arkadaşlar?
Eee kureye basacaksın, oraya değil.
Artık kış geldi, böyle işlerle uğraşacağım.
Dur hele, ver hele bir şey yapacağım.
Dışarıdan işin yok.
Ee, ben şimdi
Zaten genelde
Oraya basacağım, kureye basacağım.
kışın yapılıyor böyle işler arkadaşlarım.
Yo dur.
Bir de mantı yapmayı düşünüyorum. Akşam yemeğim, dünden kalan köftem falan var.
Aklımda bir fikir.
Mantı yapmayı düşünüyorum yanına.
Dur.
benim de fikrim.
Bu olur.
Benim fikrim var.
Şimdi şuraya basıyorum. Kureye, şuraya kureye, olma.
Daha ne olsun arkadaşlar. Çorbamı yaparım artık yanına.
Bak şöyle diyorsun. Şöyle gidiyorsun. Şöyle gidiyorsun. Şöyle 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 şöyle.
Şöyle tabağıma alayım.
Yaptım. Tata. Bunu da sonra ya, bunu da sonra. Ne oldu buna ya?
Patates köftemiz şöyle oldu arkadaşlar. Bakın. Çok güzel de oldular.
Bak abi yapıyoruz.
Tadı falan da muhteşem oldu.
Yapıyorum bakalım.
Böyle oldu arkadaşlar. Şöyle iki
Şarjı var. Sana. Sen de şarjı var.
dolusu çocuklar yer arkadaşlar böyle.
Dur dur dur.
Yemeğin yanında.
Şarjı dört.
Mantı yaparken görüşelim canlar.
Şaka üç.
Arkadaşlar şöyle mantımı tabağıma dol döktüm. Şöyle suyum da kaynadı. Mantımızı içine döktüm arkadaşlar. Şöyle bakın yayla çorbam da tarhanam da kaynadı. Yayla çorbam demiştim. İkisi de aynı ya. Karıştırdım. Bir karıştırayım. Yağsını dökeceğim. Şöyle mis gibi. Şöyle bir yağ tava alayım. Yağsını dökeceğim. Evet. Şöyle yağsını döktüm arkadaşlar. Şöyle salçasını da az bir şey de salça katacağım içine. Şöyle. Şöyle bir de nane atacağım içine. Kendi nanem arkadaşlar. Yazdan kurutmuştum. Organik nane. Şöyle mantım da burada. Bu burada olurken mantımı da bu arkadaşlarım tuzunu atayım. Şöyle. Tuzu suyunu süzüyünce soyuklarken falan gidi gidiyor arkadaşlar. Azıcık bir şey attım ben. Sonra yoğurdunu da atabilirsiniz. Ben yoğurdunu atıyorum. Şöyle yayla çorbamın da görüntüsü çok muhteşem. Şöyle arkadaşlar yağımız da kızdı. Bugünlük de menümüz böyle olsun. Şöyle güzelce salçamızı yedireyim. Mantımı da böyle kestim. Böyle patlaklarıma doldurmuştum yazdan. Sade mantı arkadaşlar. İçinde kıyma falan yok. Bizim buralarda böyle. Kıymalı seven kıymalı da yapar da sade yani. Kayseri'de genellikle öyle şeyler yapılıyor. Bizimki sade arkadaşlar. Böyle elimizle keserik. Şöyle yağını da döktüm güzelce. Rengi falan çok güzel, muhteşem oldu. Onun da biraz tuzunu atayım arkadaşlarım. Şöyle.
Çorbamız biraz kaynadı mı hazır. Kapağını da kapatalım şöyle. Mantının altı sönmüş. Ya bu ocağa neler oluyor bilmiyoruz. Arkadaşlar şöyle çorbamız çok güzel şekilde oldu. Bir de göstereyim size. Şöyle. Bakın mis gibi. Karıştı böyle. Niye karanlık çekiyor Emir? Bir bak bakalım şey arkasına ne. Şöyle. Şöyle canlar. Artık çorbam yeterli. Mantım da böyle. Şimdi yoğurdu katacağım. Yoğurdum da köy yoğurdu. Annem vermişti sütünü. Çaldım kendim böyle arkadaşlarım şöyle. Bolcanım da yoğurdunu katacağım. Bir kaşıkla karıştırayım. Şöyle mantımın yağısı da orada eriyor. Şöyle güzelce bol yoğurtlu bir mantı canlarım. Mantımın da yağını katayım. Tahta kaşığımız olacak ama nerede ki? Tavaya vurmak istemiyorum da bir tane daha tahta kaşığımız olacaktı. Onu da nerede bilemiyorum. Neyse bunu yıkayayım da şöyle bir az bir şey salça katacağım arkadaşlar. Mantımıza çok az bir şey. Şöyle. Böyle çok güzel şekilde oldu. Yağımız da burada salçamızla beraber. Neyse arkadaşlarım. Emir şu küçük kapağı tek elinle kapatalım mı? Küçük küçük fark etmez. Çorbamıza kapat da soğumaz. Şöyle mis gibi. Eğile biraz eğileceğim arkadaşlar. Çocuk sarımsaklı yiyemiyor. Gerisine sarımsak katacağım. Şöyle yazık. Acı diyor, soğan belliyor, soğan diyor, anne diyor. Ona azıcık bir eğileyim. Çocuk çok se- seviyor ama acı diye yiyemiyor. Ona bu kadar bir eğileyim. Şöyle bir de sarımsağımı da böyle soymuştum. İçine sarımsağımı da ilave edeceğim.
Şöyle güzel bir karıştırayım arkadaşlar. Yoğurdu biraz ız geldi. Ben bir kepçe daha şöyle bir yoğurt alacağım. Bol yoğurtlu güzel oluyor. Şöyle birazcık daha yoğurt katacağım içine. La bu tıkandıydı. Tıkanmazıydı. La bu herhalde ses çıkarır. Şöyle güzelce de tadına da bir bakayım. Tuzu tadı yerinde mi canlar? Tadı tuzu çok muhteşem. Şöyle. Ben biraz daha yoğurdum içine. Birazcık daha arkadaşlarım tuz attım. Çünkü süzüyorsun soğuklayınca gidiyor. Ben bunu soğukladım arkadaşlar. Sıcakla güzel olmaz. Şöyle bakın. Rengi filan çok muhteşem oldu. Şöyle. Birazcık da Eylül'üm içine atacağım. O pek sevmiyor salçalıyı da yine de çok az bir şey de onunkine şöyle az bir şey de onunkine gezdireyim. Şöyle arkadaşlarım. Mantımız da böyle oldu. Arkadaşlarım videom bayağı bir uzun oldu canlar. Neyse canlarım. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Halen abone değilseniz abone olun. Bildirimlerinizi açın. Küçük bir yorum yapın. Gülün köy hayatında kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin.